Hazır mısınız? Herkes hazır mı?
Evet.
Tamam tamam. Tamam, buyurun Sayın Valim.
Evet. Değerli basın mensupları, bugün ilimize bağlı Pasinler ilçesinde şu anda bulunduğumuz mevkide e, üzücü bir hadise meydana geldi. E, burada asfalt şantiyesinde saat on altı elli sularında e, bir patlama meydana geldi. Patlama üzerine, patlamanın e, yüz on ikiye intikal etmesi üzerine e, olay yerine AFAD, jandarma, sağlık ve itfaiye ekiplerimiz e, sevk edildiler hızlı bir şekilde. E, yangının veya patlamanın şu anda çıkış sebebi olarak e, Ankara'dan gelen iki işçi kardeşimizin e, tankın üzerinde kaynak yaparken e, patlama meydana geldi ve bu patlama neticesinde de e, hemen e, işçi kardeşlerimizden birinin e, savrulmak suretiyle, tanktan aşağı düşmek suretiyle e, vefat ettiği yönünde. E, diğer kardeşimiz e, yaralanmış durumda, ağır yaralı durumunda. Şu anda şehir hastanemize e, sevk edilmiş durumda. E, hayati endişe kaydıyla hayatı biraz e, riskli durumda. O yüzden şehir hastanesinde kendisi e, tedavi altına alınmış durumda. E, ben e, vefat eden kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum. E, yaralanan kardeşimize de, işçi kardeşimize de e, hayırlı şifalar diliyorum. E, olay şu anda neden kaynaklandığı e, kontrol altına alındıktan sonra detaylı inceleme neticesinde itfaiye tarafından e, kesin olarak belirlenecek. E, şu anda olayla ilgili adli ve idari soruşturma e, devam ediyor. Savcımız da e, otopsi çalışmalarını yürütüyor bir yandan. E, önümüzdeki günlerde inşallah olayın neden kaynaklandığı daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Olayla ilgili söyleyebileceklerim kısaca bu şekilde. Sorularınız varsa cevaplandırabilirim.
E, Sayın Valim, ilk belirlemelere göre bir ihmal var mı? İş güvenliği uzmanının fiilen çalışmadığı kağıt üzerinde olduğuna dair iddialar var. E, bununla ilgili bir soruşturma veya gözaltı kararı olacak mı?
E, şimdi az önce ifade ettiğim gibi e, burada e, Pasinler Kaymakamımız da e, hemen olayın olmasıyla beraber yerinde, mahallinde bir inceleme yaptı. E, burada yedi kişi çalışıyor toplamda. E, iki vardiya halinde, dört gündüz vardiyasında, üç tane de gece vakitlerinde. E, olayda yaralanan ve vefat eden kardeşimiz Ankara'dan, işçi kardeşlerimiz Ankara'dan gelmiş durumdalar. E, dolayısıyla şu anda olayın neden kaynaklandığını, herhangi bir ihmal olup olmadığını söylemek erken. İlk önce patlamayı bir kontrol altına alalım. Ardından olayın adli ve idari soruşturması bir neticelensin, araştırma neticesinde bu söyledikleriniz o zaman daha net bir şekilde ortaya çıkacak.
E, İş güvenliği uzmanına dair herhangi bir şey yok şu anda herhalde.
Onlar da araştırılacak. Yani iş sağlığı ve güvenliği açısından da herhangi bir ihmalin olup olmadığı da o zaman ortaya çıkacak, belli olacak.
Teş- Teşekkürler.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.